Abi neden YouTube'da yayın açtın? Twitch kapandı diye mi yaptın? Hadi yeri gelmişken o konudan bir bahsedelim. Şimdi arkadaşlar bundan 2 hafta, evvelki hafta ya da geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam bir tane video çektim sizin için. Bu videoda dedim ki işte Kick nasıl bir firmadır? Türkiye'de nasıl para kazanır? Neler yapabilir? Nasıl ilerleyebilir? Vesaire gibi bunlardan söz ettim. Ondan sonra işte genel hatlarıyla doğru bir yapılanma içerisinde bizi bekleyen şeylerden söz ettim ama tabii ki hiçbirimizin tahmin etmediği ve işte şeyin de uzamayacağını düşünüyordum o zaman, soruşturmanın, araştırmanın uzamayacağını düşünüyordum. Ama hiçbirimizin tahmin etmediği, beklemediği bir şey gerçekleşti ve Kick'te erişim engeli getirildi. Tamam, buraya kadar her şey normal. Buraya kadar tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Ama sonrasında gördük ki Kick'te sadece Kick'te de yetinilmedi. Üzerine daha evvelden bu alanlarda yasaklar getirilmiş olmasına rağmen bir de üstüne üstlük şey oldu. Biliyorsunuz ki Twitch de kapandı. Twitch'in kapanması da yani adamlar aslında geri oyunu tamamen kuralına göre oynuyorlardı. Herhangi bir hataları da yoktu. Ama videoyu da izlersiniz. Ona göre kendiniz karar verirsiniz. Umarım kısa sürede sonuçlanır bu iş. Haddinden fazla uzamaz.
Abi neden Kick'e geçtin?
Aynen.
Peki güzel bir Kick konuşması mı yapsak acaba? Kick'le ilgili anlatacaklarımızı mı anlatsak? Mesela geçen gün bir konu konuştuk biz Blade Runner'da. Bunu anlatayım size de. Siz de dinleyin arkadaşlar. Kick'in arkasında stake var. İşte para oradan geliyor falan diye bir bakış açısı var bazılarınızda. Bunu bir şey yapalım. Anlatalım isterseniz arkadaşlar. Birincisi, her şeyden önce ben anlattım size. Ben de hiçbir şekilde sözleşme mözleşme yok. Biz bizeyiz oğlum. Sizin desteğiniz sadece siz ve ben. Başka hiç kimse yok. Hiçbir platform bağımız da yok. Yarın tak YouTube'da yayını da açabiliriz. Şey de yapabiliriz ama Kick güzel gidiyor. Benim ihtiyacım olan sizlerle beraber bir şeyler yapabilmek. Tamam mı? Öyle bir ortam olsun istiyorum. Öyle bir ortam olması için de benim ihtiyacım olan her şeyi karşılıyor şu anda Kick. Samimi bir ortam olsun istiyorum. Tamam mı? O yüzden Kick bana hepsini veriyor her şeyden önce. Yani ekstra bir şeye ihtiyacım yok. Onu geçtim. Hadi onu geçtim, bıraktım bir kenara. Şimdi Kick devam eder mi? Kick yaşar mı? Abi arkasında bu adamların işte efendime söyleyeyim şey var. İşte stake var. Bu adamlarda para çok. Kendi kendine sansür uygulayan yayıncı. İşte Kick'e hiçbir şey olmaz falan. Tamam mı? <laughs> Aynen Terman süper yakaladın. Aynen. Para çok. <laughs> Ondan sonra bu bakış açısında bir hata var. Onu bir düzeltmemiz lazım. Şöyle düşünün. Kick'ten önce şey vardı. Çok güzel. Mesela Neydi o şeyin adı? Mixer. Heh, çok teşekkür ederim. Mixer vardı mesela. Mixer'in arkasında Microsoft var diyorlardı. Microsoft dediğiniz bugün dünyanın en büyük, en değerli şirketi. Tamam mı? Yani baktığınızda para olarak hiçbir şey değil. 3.8 trilyonluk, 3.08 trilyonluk şirketten bahsediyoruz. Tamam mı? Öyle bir şirketin kendi streaming platformunu tutmaması düşünülemezdi, değil mi? Ama ne oldu? Kapattılar. Neden? Şu şekilde olur. Öncelikle bir şirketi kurarsınız. Bir defa şirketlerin hepsi alt şirketler de olsa günün sonunda kendi bacağından asılır. Tamam mı? Ne olursa olsun kendi bacağından asılır. Önce şirket açılır. Şirkete yatırımcı toplanır. O yatırımcıdan gelen para, yani onların yatırdıkları para şey parasıdır. Altyapı parasıdır büyümek için. Sonra şirketin büyümesi konuşulur. Planlanır. Şirket büyütülmelidir, tamam mı? Şirketin büyümesi nasıl olur? Platformun büyümesi mesela Kick için konuşalım. Nasıl olur? Daha çok izleyicinin gelmesi gerekir buraya, değil mi? İzleyici gelebilmesi için ne yaparlar abi? O zaman yayıncı getirmeleri lazım. Yayıncı getirmenin en kolay yolu ne? Kontrat yapmak. O zaman aldıkları bu yatırım miktarında iki seçenekleri var. Ya platformu iyileştiren, güzelleştiren yazılımcı ekibine ve şeylere, sen söyle adını, çalışanlara parayı yatıracaklar. Ya da platformu büyütecek yayıncılara parayı yatıracaklar. Yani o gelen para bir şekilde yatırım olmalı. Yatırımcının beklentisi nedir? Çok güzel soru. Yatırımcının beklentisi de şudur abi. Mutlak suretle, tamam mı? Yatırdığı parayı en hızlı şekilde geri kazanmak ister. Yatırımcının ilk etaptaki ihtiyaç duyduğu şey budur. Yatırımcı bunu ister. Kaza yatırdığı para hemen geri gelsin. Bu durumda da şirket bir taahhütte bulunur. Der ki ben önümüzdeki 2023 yılını büyümek için kullanacağım. Şu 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 coğrafyalarda büyüyeceğim. Ondan sonra sana bu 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 kadar seyirci getireceğim. Bu seyirciler geldikten sonra sen sabretmelisin. Orada seçeneğin şu. Ya tekrar öz sermayeye para yatırırsın ya da paranı alırsın. İkisinden biri. Tamam mı? Birinci yılı tamamladılar. 2023'ü tamamladılar. Amerika ve benzeri coğrafyalarda yüksek miktarda ses getirdiler. Yayıncılar geldi, izleyiciler geldi. Ondan sonra tahmin ediyorum 2024 yılı için dediler ki diğer coğrafyalarda büyüyelim. Diğer coğrafyalara yatırım yapalım. Tamam mı? Diğer şeylerle kasalım. Okey mi? Okey. Ondan sonra işte Türkiye, Orta Doğu, işte başka coğrafyalar, Kuzey Avrupa, Nordikler vesaire gibi yerlerde yayıncılar getirmeye başladılar. Tamam mı? Yayıncılar gelmeye başladıkça abi izleyici gelmeye başladı doğal olarak ve platform büyümesi söz konusu oldu. Yayıncılara da yaptıkları kontratlar ne kadar? 3 aylık. 6 aylık, 3 aylık, böyle kısa vadeli. Benim öngörüm şu. Bu tamamen içgüdüsel ve benim bu zamana kadarki tecrübemle alakalı. Bu şirket önümüzdeki yaza kadar büyüme hedefini, diğer coğrafyalardaki büyüme hedefini koruyacak. Halen daha içeriye yazılımcı vesaire ıvır zıvır anlamında, yani kullanıcı experience'ı, kullanıcı deneyimini arttıracak, güzelleştirecek iç kaynağa yatırım olayını halen daha yavaştan gidecek. Tamam mı?
Bence o kadar beklemeyin. Yani şunu söylüyorsunuz çoğunuz mesela görüyorum. Abi işte efendime söyleyeyim bu şeyde platformda halen daha interface kötü. Hala arayüzde eksikler var. Hala API yok. Hala şu yok bu yok. Burada hotfix olarak hızlıca çözümlenebilecek şeyler öncelikli olarak toparlanacaktır. Tamam mı? Onlar toparlandıktan sonra da abi yavaş yavaş içeriye kaynak aktarımı başlayacak. Yani işini iyi bilen adamları falan işe almaya başlayacaklar. Tamam mı? Bu işe almaya bilmem neyi sağladıktan sonra yaza doğru başlar bu iş diye düşünüyorum. Baharda başlar. Başladıktan sonra abi bu şirket neyi sağlamış olacak? Birincisi izlenme sayıları, toplam trafik miktarı artmış olacak. İkincisi insanların platformda zaman geçirmesini sağlamaları gerekiyor. Şu anda yayın tekrarlarının hödöröt diye açık olmaması veya işte çok kötü bir kullanıcı deneyimi sunması, arama kısmındaki yetersizlikler ve API'nin olmaması ciddi anlamda izlenme sayılarını kaybetmelerine neden oluyor. O açıdan ilk etapta bu üçünü, dördünü düzeltmeleri gerekiyor. Bunlar ivedilikle düzelecektir. Ben bu dört şeyin bahar dönemine kalmadan toparlanacağına inanıyorum. Tamam mı? Bunlar önemli. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum ve bunları hızlıca düzelteceklerdir ivedilikle. Yani bu kaynak olması açısından bunların toparlanmasını bekleyeceğiz. Bunlar toparlanır. Bunlar hızlı bir şekilde toparlarlar. Ama bu klibin otomatik olarak klip yapılmaması, hızlı klip açılmaması, işte efendime söyleyeyim yayın tekrarlarının yönetilmemesi. Mesela yayın tekrarının tek tuşla YouTube'a atılamaması çok ciddi bir handikap. Tamam mı? Böyle durumlarla karşılaştığı zaman bir yayıncı şey yapıyor. Yani vay anam ben nasıl yapacağım bu işi? İşte efendime söyleyeyim nasıl halledeceğim? Ben bir şekilde download etmem lazım. Kolay yoldan download etmenin yolu yok yayın tekrarını. Uğraştırıyor vesaire falan, bir sürü handikap var burada, tamam mı? Bunların hızlı bir şekilde toparlanması gerekiyor. Bunlar toparlandığı zaman birincisi yayıncının yayında olduğunun haberi diğer platformlar üzerinden çok daha hızlı bir şekilde duyurulur. Biliyorsunuz yayıncıların yayın içeriklerini duyurmakta kullandıkları en temel yöntem YouTube üzerinden yayınları paylaşmak. YouTube bir yayıncının en büyük dostu. Yayıncı şu anda YouTube'da Kick içeriklerini paylaşmakta sıkıntı yaşıyor. Uğraştırıyor yayıncıyı, tamam mı? Bu bağlamda da bu sürecin ilerlemesi biraz zamana ihtiyacı var. Tamam mı? Biraz daha uzaması gerekiyor. Biraz daha şey olması. Bu arada ne oluyor? Sansasyonel bir takım şeyler sağlanıp platformun hareketliliğini sıcak tutuyorlar. Ama bu sıcak gelir, yani sıcak akış diyeyim, bir yere kadar idare eder abi. Bir yerden sonra illa geri dönüş isteyecektir. Tamam mı? İlla mutlaka bir yayıncı, bir izleyici olarak artık yavaş yavaş insanlar hadi kardeşim demeye başlayacaklar. Tamam mı? Yani böyle bir durum var. O yüzden de bunların biraz hızlanması gerekiyor. En önemli kısım bu. Yani arkadaki Yayın tekrarları kısmının düzeltilmesi gerekiyor. Yani API'den falan önce bunların hallolması lazım. Çünkü izleyen insanın birim saat olarak platformda kalma süresini engelliyor arkadaşlar bu durum. Tamam mı? Bence. O yüzden çok önemli. Bir kullanıcının platformda geçirdiği süreyi kısaltıyor. Ya canlı yayın veya video streaming servisleri için en önemli şey bir kullanıcıyı uzun süre o platformda tutmaktır. Eğer siz o bir izleyiciyi platformda tutamıyorsanız o zaman çok ciddi sıkıntı oluyor abiler. Buradaki problem bu. Şimdi bir şekilde düzelttiler diyelim. Düzelttikten sonra yapacakları iş, yapmak durumunda oldukları iş içeriye yatırım. Ki içeriye yatırım yapabilmeleri için artık şirketin kendi kendine dönmesi gerekiyor. Tamam mı? Biraz daha şey yapmak için dönmesi gerekiyor kendi kendine. Döndürebilmek için de abi bir şekilde gelir kapısı elde etmeleri lazım. Gelir kapısı elde edebilmek için kullanıcıları platformda tutmaları lazım. Az önce anlattım nasıl platformda tutacakları insanları. Bu şekilde platformda tutmayı başardıkları anda gelir kapıları açılır. Gelir kapısı nedir abi? Gelir kapısı reklamdır. Bütün streaming firmalarının, bütün streaming platformlarının yapacağı iş günün sonunda reklam geliridir. Bir şekilde reklam gelirini satmaya başlayacaklar. Burada ne olacak abi? İşte diyecek ki adam, benim kullanıcılarım aylık bu kadarlık trafik yaratıyorlar, bu kadar süre platformda kalıyorlar, bu kadar kaldığı süre boyunca da bu kadar izliyorlar. Bu kadar da şey oluyor. Bundan sonra da şuna gelecekler. Bir yerde bir noktada şuna dönecek mevzu. İşte efendime söyleyeyim ben şey yaptım. Nasıl diyeyim işte bu kadar adamı izlettirebiliyorum. Bu kadar süreyle izlettirebiliyorum. Karşılığında ben de reklam istiyorum diyecekler. Reklamı da birkaç çeşitli yapabilirler. Bir tanesi işte videonun tekrarları, hani yayın tekrarları içine gömebilirler. Canlı yayınların işte mesela saatte belli bir miktar verebilirler. Veya YouTube Premium gibi size denk gelmeyecek. İşte normal bir abonelik ücretinin dışında bir de platforma abonelik tadında bir fiyatla reklam gelirlerinden kurtarabilirler sizi. Bir şekilde böylelikle parayı döndürecekler. Yani Kick'in reklamsız olması, reklamsız kalması mümkün değil canolar. Günün sonunda mutlak suretle bu noktaya geleceğiz. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Eninde sonunda illaki reklamlanacak bu platformda. Aynen abi, daş mı yesinler. Günün sonunda mutlaka bir yerlerde bu iş şeye dönecek. Reklam mevzusuna dönecek. Ha, şuna geleceğim. Şu anda yok reklam, süper, eyvallah, ama bu 6 ay süre veriyorum maksimum. 6 ay sonunda mutlaka reklam olayı gelecek. Ama daha böyle işte ellerinde, önlerinde çok güzel örnekler var. Nasıl yapmamaları gerektiğine dair. Tamam mı? Nasıl yapmamalarına gerektiğine dair çok güzel örnekler var. Bu örneklere de göre de hareketlerini düzenlerler diye düşünüyorum. Tamam mı?
Ya şimdi abonelikten pay alma mevzusunda çok dikkatli olmaları lazım. Çünkü çok kötü bir örnek var, tamam mı? Mesela 50-50'ye giderlerse millet direkt hadi oradan der, tamam mı? 50-50 yaparlarsa. İşte efendime söyleyeyim yerel ücretlendirme, abonelerde yerel ücretlendirme falan filan derlerse orada da patlar mevzu. Tamam mı? Abonelerde kesinlikle yerel ücretlendirme olmamalı bence. Tamam mı? Yani baktığınızda Twitch'te izleyecek bir şey kalmadı abi. Bak geçen gün girdim. Bir baktım. Yok yani Grimlex de geliyormuş şimdi Kick'e. Mesela benim takip ettiğim herkes Kick'e geldi. Bir tek Tuğkan var. Kemal var. Ferit var. Benim izlediklerimden. Başka hiç kimse kalmadı. Ben o yüzden yer imlecini değiştirdim yani. Bookmark'ı kaldırdım. Twitch'in. Kalmadı ki kimse. Ya evet bir Batu kaldı. Doğru söylüyorsun Knox. Aynen Batu kaldı. Batu Boskan kaldı. Aynen video oyun kaldı. Bir onun için giriyorum işte. Bir de şey için giriyorum abi. Denk gelirsem El Ryan için giriyorum. O kadar yani. Onun dışında hani zaten denk gelemiyorum başka hiç kimseye. Yani Ferit'in yayınlarına zaten çok zor denk geliyorum. Evet abi, aboneliğe verdiğiniz para direkt Twitch'e gidiyor yani ve YouTube şimdi dikey canlı yayınları başlattı Shorts'ta. O da mesela şey yapıştırıyor. TikTok'a kafa tutuyor. Derdi TikTok. Anlatabiliyor muyum? O da ona gelmiş. Mesela. Çat diye açabiliyorsun. Hatta açalım mı lan? Açalım mı YouTube dikey canlı yayın? Telefondan deneyelim mi? <laughs> Kaplan filan da atabiliyor musunuz? Ya şimdi onunla uğraşamam da. Yaparız onu. TikTok hesabı canlı yayın yapalım. Güzel fikir. Yapalım onu. Aynen chat. Yapalım. Mesela şeyi göremiyoruz burada. Şey yok. Keşke olsa. Mesela yayında ne kadar şey var mı? Ne kadarlık drop var mı? Bilmem ne var mı? Öyle şeyi göremiyoruz daha. Anlatabildim mi? Mesela bunlar önemli şeyler. Abi Kick'te ne zaman yayın? Her pazar saat 8'de açıyorum sevgili kardeşim. Ben de TikTok kullanmıyorum canım. Ne alakam var? Neyse şuna geleceğim. Kick platform olarak gelecek güzel noktalara gelecek gibi duruyor ama arkasında stake var. Bu arkadaştan bir şey olmaz, sırtı yere gelmez diye bakmamak lazım olaya. Nihayetinde baktığınızda şirketlerin hepsi para kazanmak ister. Şirketlerin hepsi kar etmek için kurulur. Tamam mı? O yüzden de günün sonunda varacağı nokta karlılıktır. Karlılık isterler. Twitch'in de arkasında Amazon var. Aynen ben AWS çalışanıyım. Gerçi bize agalar bize bir şey fark etmiyor ya. Biliyorsunuz değil mi? Kick de AWS'te çalışıyor. <laughs> O yüzden bize fark etmiyor yani. Kick'miş, Twitch'miş hepsi aynı. <laughs> Tamam, tabii oğlum Kick de AWS'te çalışıyor. Ama aga be. Tabii yani. Kick'in güzel draması var ama ha. <laughs> Kick'in güzel draması var bak. Amerika'da falan güzel drama döndürüyorlar. Böyle her şey serbest diye insanlar saçma sapan işler yapıyorlar. Orada bir bayağı güzel oluyor.
<laughs> Senin de arkanda biz varız abi, eyvallah. Diyenin abone olmamış olması peki. Abonelikle ilgili de son olarak şunu söyleyeceğim. Abone olun oğlum <laughs> falan demişim. Yok, başka bir şey söyleyeceğim. Bu konuyu da kapatacağım, bu kısmı. Şöyle abi, güvenlik açıkları ve güvenlik anlamında baktığınızda Kick'in henüz gitmesi gereken yol var. Evet, bazı bir takım güvenlik açıkları keşfedildi ama bugün Twitch'te de var bu güvenlik açıkları. Bu Kick'e özel bir durum değil. Abone olma bilmem ne mesela şey kısmı doğru dürüst çalışmıyor. Mesela uygulamadan direkt mobilde abone olamıyorlar. İşte mobil için browser'la falan, mobil tarayıcıyla girip abone olunmak gerekiyor falan filan. Vesaire. Böyle bir takım sıkıntıları var. Tamam. Bak. Kick'ten şöyle duyurular yapıldı. Dendi ki eventually Kick'i Twitch'i satın alacağız deyip güldüler. Bak. Böyle tweette açıklamalar var. Her şakada bir gerçek payı vardır kardeşim. Ya bu olabilir. Bu olabilir. Adamlar mesela şey açıklamasını yaptılar. Şöyle bir açıklama yapıldı. 1 milyar dolarlık satın alma opsiyonunu reddetmişler Aralık ayında. Neden, kimden, nasıl açıklamadılar ama bak bu nedir biliyor musun? Yatırımcı hissesinin değerine inanıyor demek. Bak. Şuna geleceğim. Yani bu yatırımcısına güvendiğini gösteriyor canolar. Yatırımcısının da platforma güvendiğini gösteriyor. 1 milyar doları reddetmek her baba yiğidin harcı değil. Her startup'ın harcı değil. Bak aramızda startup exitleyen arkadaşlar var. Agalar arasında var. Konuşturalım istiyorsanız 1 milyar dolara neleri satıyorlar.
Korkunç.
Adamlar şöyle bir şey, ben yani 1 milyar doları reddetmek bu para bizim için sorun değil demek değil abi. 1 milyar doları reddetmek şu demek. Ben bu platformun geleceğine inanıyorum demek. Bak Demon şeyi anlattık babuş. Şirketin sahibinin zengin olmasının şirket için hiçbir önemi yoktur. Şirketin sahibinin tek bir amacı vardır, daha da zengin olmak. Anlatabildim mi? Eğer sen daha da zengin olmasını sağlamak konusunda kendine güvenmiyorsan hemen exitlersin. Anlatabiliyor muyum? Adamlar reddederek aynı anda bir reklam yapıyorlar. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Yani burada zaten iki tane bu firma Kick için konuşuyorum. Eğer bir şekilde şeye ihtiyacı olursa, nakde ihtiyacı olursa birkaç tane şey var. Ya şey yapacak, halka arz yapabilir.
Kitle fonlamayı açarlar abi.
Aynen, kitle fonlamayı açarlar. Ya reklamı açarlar. Bulunur abi çözümü. Günün sonunda adamların söylediği şöyle bir şey var Twitter'da. Adam diyor ki 3 yıl içinde diyor, çok yakın bir gelecekte diyor. 3 yılda ben tahmin ediyorum ama çok yakın bir gelecekte diyor.
Ya Adin Ross için söyledi bunu ya Trainwreck için söyledi. Hisseleri dedi, Kick hisseleri dedi. 6 haneli 7 haneli rakamlar kazanmasını sağlayacak ona dedi. Düşünebiliyor musun? Yani adamların var bir güvendikleri bir şey demek canolar. Göreceğiz. Bugün güzel bir yayın oldu. İyi ki geldiniz. Bugün bayağı bir şirket konuştuk. Yöneticilik konuştuk. Bayağı keyifli oldu. Oldu mu canolar? Güzel mi? Anlaştık mı? Buradan da fayda sağlamak isteyen herkes gelsin. Abone olsun oğlum. Abone olun oğlum. Abone olmayan da takip etmeyen de kel kalsın benim gibi.